Kripto Nasrettin mükemmel proje ya. Geçen yatay bakışta da konuşmuştuk.
<laughs> Oğlum, aa aslında yapabilirsin çünkü Nasrettin Hoca anonim bir karakter.
<chuckles>
Ee, ve yani farklı Nasrettin Hoca, Nasrettin Hocalarla koleksiyon üretebilirsin.
Tabii tabii. Generated Nasrettinler en rare'ı da eşeğe ters binmiş Nasrettin olacak.
Tabii.
Bunu hepsini planladık biz. Geçen yatay bakışta temelleri atıldı. Sonra benim yayında bayağı planladık yani. Giriyoruz.
Ee, odun mu şey yapıyoruz?
Ha.
Evet abi.
Ulan şunun mizahını yaptığımız kadar düzünü yapıp satsak ev almıştık anasını satayım ha.
Yemin ediyorum. <chuckles> Ama oğlum sonra milli değerler diye paketlemesinler bizi.
Yani her, her
<chuckles>
Bilmiyorum abi. Yani
Nasrettin Hoca milli bir değerimiz. Siz onunla coin moin diyerek dalga geçemezsiniz deyip alabilirler yani.
Nasrettin Hoca coin.
aa, Nasrettin Hoca milli değerden e, soruşturma açılacaksa ben git yani niye buradayım?
<chuckles>
Anlattım bin tane Nasrettin Hoca. Ben bana niye neyse şimdi şeytana da şey göstermeyelim abi.